Abi her şey elle oluyor.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Biraderler kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, ne yapıyorsunuz şu anda?
Evet, susamı gümül yaptık. Şimdi de ucundakiler dökülmesin diye şimdiden düzenleme yapıyoruz.
Evet. Susam gümülü dedikleri bu.
Rutuş yapıyoruz yani.
Şimdiki gençlere soruyorum, gümül dikiyorum diyen unutmuşlar gümülün ne olduğunu Bilmiyorlar yani, ne dikildiğini bilmiyorlar.
Nedir o diye.
Evet, susamı bu şekilde kurumaya meyilli oldu mu kurusun diye bu şekilde. Sonra da
Susam ektim girmelere,
biçtirmedim ellere.
Susam ektim girmelere,
Yalnız bir tane sandalye getirsek iyiymiş.
Öyle bir yer sevdim ki sezdirmedim ellere. Çıt çıt çetene de sar beni beni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
Evden ne edeceksin?
Yedek.
Evet arkadaşlar, göründüğü üzere.
Evet, kuşlar buna konar. Ondan sonra dökmeye başlar.
Evet.
Onun için
Kuşlar nereye konsun?
Yine konsun canım.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine yavrum böyle mi yanar? Haydi gel yanıma, yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Telgrafın tellerini arşınlamalı.
Yar üstüne yar seveni kurşunlamalı. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.